Gerçekten e, vakur ve bir inancı, düşünceyi temsil misyonuna sahip değerli bir kişilikti. Özellikle doğup büyüdüğü muhit olarak Şark, bizim doğu vilayetlerimizden bir yerden olmak hasebiyle Risale-i Nur'un içinde de çok farklı bir yeri vardı. Sosyal muhiti, aile yapısı, kişisel gayretleri, çabaları onu gerçekten Risale-i Nur içinde olmakla hem kendisi açısından çok şey kazandırdı, hem de bölge insanı üzerinde Risale-i Nur'a mensubiyeti bakımından da önemli bir manevi dinamik oluşturdu. Adeta o bölge insanı için e, bozguncu, tahripçi, anarşist fikirlerin yayılmasına karşı önemli bir set teşkil eden bir bariyer oluşturdu. Kişiliğiyle, düşünceleriyle, söyledikleriyle, yazdıklarıyla. O bakımdan yaşadığı dönem içinde sadece düşünce ifade etmiş olmasıyla değil, yaşadığı hayat tarzı itibariyle de bu ülkenin birlik ve bütünlüğüne, dirlik ve düzenliğine önemli katkı yapan birisi olarak onu kabul etmek lazım. Öyle hatırlamak lazım. Ve ben bu yönüyle de onun çok önemli bir misyon ifa ettiğini şahsen biliyorum, kabul ediyorum. O bakımdan da rahmetten, rahmet dilemenin yanında minnet ve şükranlarımızı da ifade etmemiz lazım. Türkiye son otuz kırk yıldan bu yana yaşadığı Doğu ve Güneydoğu olayları sebebiyle silahlı gerilimin aşılması konusunda çok ciddi çabalar harcadı ve çok ciddi bedeller ödedi. Bunun bu bedeller ödenmeden, bu acılar yaşanmadan çözülmesi gerektiğine yönelik bir anlayışın Şark insanları içinden yetişmiş mümtaz bir temsilcisi de Abdülkadir Badıllı'ydı. Onun için hem e, Güneydoğu Anadolu'nun, Doğu Anadolu'nun önemli bir evladını kaybettiğini, ebediyete uğurladığını, hem de Risale-i Nur camiasının da önemli bir dinamiğini ebediyete uğurladığını kabul etmemiz lazım.